Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Matile, Matile Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. <laughs> Eğlence treni.
Ne?
Hı?
Aa. Ne kadar da büyük değil mi Yade?
Evet Mati, çok büyük.
Hmm. Eski eğlence treni ise büyük değildi.
Hı hı, haklısın, o çok küçüktü.
Hmm, binmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Hı? O? Hı?
Çok eğlenceli görünüyor.
Hı? Ama sıra çok uzun. Bize sıra gelir mi dersin? Hı?
on iki adım, on üç adım, on dört adım.
Şefi, ne yapıyorsun öyle?
Sıranın uzunluğunu ölçüyorum.
Ah, neden peki?
Küçük eğlence treninin sırasıyla karşılaştırmak için.
Hı?
Büyük eğlence treninin sırası bakalım ne kadar uzunlukta olacak.
O?
Peki bu uzunluğu ölçüp ne yapacaksınız?
He? Mat mat rekorlar kitabına yazacağız. Tabii eski sıradan daha uzun çıkarsa.
Eski tren sırası ne kadar uzunluktaydı?
He? Hmm. Hı?
Hı?
Hmm.
Hı?
O sırayı ölçtüğümde işte bu bayrak hizasına kadar geliyordu. Tam yirmi adım uzunluğundaydı.
Peki şimdi kaç adım saydın?
Şey, bak gördün mü?
Hı?
Soru sordun, kaç adım saydığımı unuttum. Şimdi baştan yeniden saymam gerekecek.
Hı?
On iki adım, on üç adım, on dört adım.
Hı? Şefi, sıra uzun mu çıktı, kısa mı?
Efendim? Daha bitirmedim ki.
Aa, tamam o zaman sen devam et.
Yine unuttum.
Hı?
Sırayı ölçerken soru sormayın bana. Hep aklımı karıştırıyorsunuz.
Hı?
On bir adım, on iki adım, on üç adım, on dört adım yine ne oldu?
Hı? Neyse boş ver. Sen ölçmeye devam et. Soru sorup kafanı karıştırmayayım.
Karıştı bile. Kaç adım saydığımı unuttum.
Hı?
Sevgili arkadaşlarım, ben bu sıranın uzunluğunu ölçene kadar kimse trene binemeyecek.
Hı?
Bu yüzden lütfen aklımı karıştıracak bir şey yapmayın.
Oh. Hı? Hı? Oo.
Şefi,
Efendim Yade.
kaldığın yerden ölçmeye devam edebilirsin. on dört adım saymıştın.
Öyle mi? Teşekkür ederim Yade. Bu işimizi oldukça kolaylaştıracak. On beş adım, on altı adım, on yedi adım, on sekiz adım, on dokuz adım.
Hı? O.
Evet, sıranın uzunluğunu ölçtüm. Ve tam kırk adım çıktı. Yani eski eğlence treninden daha uzun. Yeni bir rekor kırdık arkadaşlarım.
O.
Ben sıranın başına geçeyim de sizleri trene almaya devam edeyim. <laughs> Evet, Yade ve Mati, siz de tartının üzerine çıkın.
O. Neden ağırlığımızı ölçüyorsunuz?
Tabii ki güvenliğimiz için.
Evet, vagonlar üç kişilik ve üç kişinin toplam ağırlığı kırmızı çizgiyi geçmemeli.
Ha?
Hmm, maalesef üçünüzün toplam ağırlığı kırmızı çizgiyi geçti.
Hı? Ne yani? Binemeyecek miyiz?
Hmm.
Aa, galiba bu durumu çözebilirim. Sırt çantamı çıkarırsam üçümüzün toplam ağırlığı hafifleyecektir.
O zaman ağırlığımız kırmızı çizginin altına düşecek mi?
Bunu şimdi göreceğiz. Hı?
Hı?
Evet, artık daha hafifsiniz. Vagona binebilirsiniz.
Yaşasın! Kırmızı çizginin altındayız. Ama uyarı sesi gelmeye devam ediyor.
O ses sizden gelmiyor. Tren yolunda bir problem var.
Ha?
Ha?
İşte bakın, vagon burada takılmış olmalı.
Ne yapacaksın Şefi?
Hı? Ya! Güvenlik vagonuyla oraya gideceğiz ve onlara yardım edeceğiz.
Aa, biz de mi geleceğiz?
Evet, güvenlik vagonuna da üç kişi binmek zorunda. Hadi ağırlığımızı ölçelim. Ha?
Ha? Ne oldu? Yine mi ağır olduk?
Hayır, aksine toplam ağırlığımız gerektiğinden hafif oldu.
Hı? Hafif mi?
Evet, hafif.
Hı? Hı?
Yani ağırlık ölçüldüğünde toplam ağırlık ne çok ağır olacak ne de çok hafif.
Evet, tam olarak dediğin gibi.
O zaman ne yapacağız? Üçümüzün toplam ağırlığı hafif geldi.
Çantam, sırt çantam. Hı?
Harika. Çantanın ağırlığıyla birlikte yeterli ağırlığa geldik.
Yaşasın!
Hadi hemen vagona binelim. Bu eğlenceli bir yolculuk olacak.
Nerede olduklarını biliyor musun Şefi?
Uyarı panelindeki ışığa göre en sondaki tepede olmalılar.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm. İşte oradalar. Sıkı tutunun, gidiyoruz.
Yaşasın! Hep bunu yapmak istiyordum.
Hmm. Eh? Merak etmeyin. Sizi bu durumdan kurtaracağız. Hı? Hmm. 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 Tekeriniz takılmış. Onu biraz ittirirsem hareket edeceksiniz. Hmm. Hmm. Oy. Hmm. Ah. Kolum yeteri kadar uzun değil. Uzanamıyorum. Keşke yanımızda kullanabileceğim çubuk gibi bir şey olsaydı.
Ne kadar uzunlukta bir şey lazım?
Hmm, bilmem ki. Bir cetvel boyunda çubuk olabilirdi.
Hmm. Ha.
Hı?
Peki bu cetvel olur mu?
Ha, tabii ki olur.
Ha?
Hı?
Hı?
Hı. Ah. Başardık. Yaşasın. Sıkı tutunun. Sevgili arkadaşlarım, eğlence treni geliyor.
Yeni tren sırası daha uzun, çok uzun. Eski tren sırası daha kısa, çok kısa. Ölçmek için bunları baktık yine yan yana. Ağır mıyız, hafif mi? Hemen çıktık tartıya. Öyle değil mi ama Mati, sen de girsene şarkıya.
Adım adım saydık, kağıtlara yazdık. Kafalar karışınca tekrar başa aldık. Sonunda gördük, şaşırınca güldük. Karşılaştırmak için sıraları ölçtük. Tartıya dolduk, ağır mı olduk? Güvenliğimiz için çantadan olduk. Tartıya çıktık, hafif mi kaldık? Güvenliğimiz için çantayı aldık. Hadi durma Yade, şimdi sıra sende. O güzel şarkını bizim için söyle.
Yeni tren sırası daha uzun, çok uzun. Eski tren sırası daha kısa, çok kısa. Ölçmek için bunları baktık yine yan yana. Ağır mıyız, Hafif mi? Hemen çıktık tartıya. Yeni tren sırası daha uzun, çok uzun. Eski tren sırası daha kısa, çok kısa. Ölçmek için bunları baktık yine yan yana. Ağır mıyız, hafif mi? Hemen çıktık tartıya. Yeni tren sırası daha uzun, çok uzun. Eski tren sırası daha kısa, çok kısa. Ölçmek için bunları baktık yine yan yana. Ağır mıyız, hafif mi? Hemen çıktık tartıya. Evet, sıramızın uzunluğunu ölçtük. Oldukça uzun bir sıra olmuş. Demek ki bu eğlence trenini pek bir sevdiniz. Bir önceki sıradan çok daha uzun bir sıra oluşturmuşsunuz. <laughs>